Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renk herkesin örebileceği bir model gösteriyorum sizlere. Hem herkesin yapabileceği kadar kolay bir model hem de güzel şık bir model hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Ayrıca beni ilk defa izliyorsanız kanalıma destek olmak için abone olursanız memnun olurum hanımlar. Bir de bildirim zilini açarsanız bundan sonra ben video yükledikçe sizler bildirim alarak haberdar olabileceksiniz. Böylece bütün havlu kenarlarımızı, dantellerimizi hep beraber yapabileceğiz hanımlar. Bir de beni Instagram'dan takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim. Orada da yaptığım bütün videoların linklerini ve fotoğraflarını bulabiliyorsunuz hanımlar. Evet, bugünkü modelime gelecek olursam bu iki rengi kullanacağım. Beyazım 50 numara yine ve Altın Başak 316 numara bir yeşilim var. İnşallah güzel bir model olacak. Hadi hemen başlayalım hanımlar. İlk olarak beyaz ipimi aldım ve hemen dantel kısmından başlıyorum hanımlar. Bu arada benim tığımda 22 0.5 milim yazan bir tığ benim tığım. Sizler yeni alacaksanız bu tığı kullanabilirsiniz ama her zaman kullandığınız bir tığ varsa onunla da devam edebilirsiniz hanımlar. Hiçbir farkı yok. Şimdi 13 tane zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Başını bir kez doladım. Tığımdan aşağıya 6.ya batacağım. Sayıyorum hanımlar ve 6.ya batıyorum. Şimdi başını doladığım için önce bir tane, sonra iki, sonra ikisini alıyoruz. Tekrar başını bir kez doladık. Hemen öndeki zincirime batıyorum. Yine önce birini, sonra iki, sonra iki. Trabzanlarım hep bu şekilde olacak hanımlar. Başını doladık. Hemen yana yine battık. Üçüncü kez batıyorum bakın. 3 tane trabzan yapmış oluyorum. Şimdi 3 zincir çektim. Başını dolayıp yine yan tarafa 3 tane daha trabzan batacağız. 1, 2, 3.
Bu şekilde. Dönüşlerim 5 tane zincir hanımlar. 5 zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Başını dolayıp hemen bu yuvanın içine batıyoruz. Önce bir tane, sonra ikisini, sonra ikisini çekiyorum yine. Buradaki trabzanlarım hep aynı. Şimdi 3 tane trabzan yapıyorum buraya. Bakın 3 tane zincir çekip hemen aynı yuvanın içine 3 tane daha trabzan yapıyorum. Bu klasik bir arka aslında, hani bu şekilde. Şimdi tekrar bu tarafta da 5 zincir çekerek döneceğim hanımlar. Çevirdim. Başını doladım. Hemen yuvanın içine trabzan yapmaya başlıyorum. Önce 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Daha sonra 3 tane zincir. Aynı yuvanın içine yine 3 trabzan. 1, 2, 3. Şimdi hanımlar bakın başlangıç kısmına yaptığımız yuvaya geri geldik. Burada hemen bir yuva yapıyorum. Hiç çevirmedim bakın. 7 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradaki yuvaya başını dolamadan batıyorum, kapatıyorum. 3 tane zincir çekip işimin tersini çeviriyorum. Şimdi bu yuvanın içine trabzanlar yapacağım. Başını doladık, hemen başladık. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tam 10 tane trabzan yapıyorum hanımlar buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 taneyi yaptım. Şimdi hanımlar işimin tersini çeviriyorum. Ve buraya 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu 12 zincirimi ta en baştaki şu trabzanımın üzerine kapattım. Bakın üzerine bir tane daha yuva yaptık. Şimdi tekrar burada 3 tane zincir çevirdim.
Şöyle bir görüntü var. Hemen başını dolayıp bu yuvanın içine 10 tane trabzan yapıyorum önce. Örecek arkadaşlarımız benimle beraber başlıyorlardır inşallah. Böylece kolay bir şekilde modeli başlayıp alışmış olacaksınız hanımlar. 3 oldu. 4, 5, 10 tane yapıyorum. 6, 7. Yine aynı şekilde başını bir kez dolayıp battık. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 8 oldu. 9 ve 10. 10 taneden sonra 3 zincir çekiyorum. Başını hemen dolayıp kalan yuvanın içine yine 10 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet, 7.'yi yapıyorum. 8, 9, 10. İlk çiçeğimiz için yeri hazırladık hanımlar. 10 tane de buraya yaptım. Şimdi şurada arka kısmında yaptığımız dantele geri döneceğim. Dantele geri dönerken hanımlar bakın 3 tane zincirimi çekiyorum. Önce şuradaki yuvanın içine buraya kapattım. Daha sonra tekrar 3 zincir çekip bir aşağıdaki yuvanın içine şuraya kapatıyorum. Bakın buradaydık. 3 zincirle buraya, sonra 3 zincirle buraya indik. Çiçeğimi dediğim gibi yapacağım kısmı tamamladım şimdilik. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını hemen dolayıp bu yuvanın içine yine 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yapacağım. Yani arka kısma yeniden başlamış olduk hanımlar. 3 zincirimi yaptım ve tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Dönüşlerime ben 5 zincir çektim. 4 de çekebilirsiniz. Bakın çevirdim. 5 zincirimle başını hemen dolayıp buradaki yuvanın içine hemen giriyoruz. Bu arka dantelimi bu şekilde örüyorum. Kafanız karışmasın diye videoyu kapatmak istemiyorum hanımlar. Bakın tekrar 3 zincirle yine yuvanın içine girdik.
Şimdi çiçeğimin olacağı kısma geldim. 5 zincirle dönüyorum. Burada bir tane yuva oluşturduk hanımlar. İlerliyoruz yine aynı şekilde. Arkadan telimi 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan olarak devam edeceğiz. 1 2 3. 5 tane zincir çekip yine bakın işimi çeviriyorum. Hemen buradaki yuvanın içine yine arkadaki dantelimi örüyorum. Önce 1 2 3, tekrar 3 tane trabzan. Şimdi hanımlar bakın çiçeğimi yaptığım kısma bir tane yuva yapmıştık. İkincideyim. Bir yuva yapınca ve buraya tekrar gelince hemen çiçeğimi yeniden yapacağım hanımlar. İlk ne yapmıştık? 7 tane zincir çekmiştim. Başını dolamadan buradaki yuvanın içine kapatmıştık. Yine aynı şekilde 3 zincir çekip çeviriyorum ve aynen başlangıçta olduğu gibi bu yuvanın içine tam 10 tane trabzan yapıyorum. Modelimiz aslında bu şekilde hanımlar. Böylece devam ediyoruz. Çiçekleri hiç birbirine eklemeyeceğiz. Sizler için biraz hazırladım. Bakın burada arada çiçeklerimin eklemesi yok. Aynen ilk başta gösterdiğim gibi her defasında böyle devam ediyor model. Burada özellikle birbirine yakın olması gerekiyor. Çünkü üst kısmını kapatırken birbirine şöyle yaklaştıracağız modeli hanımlar. Böylece devam ediyorsunuz. Ben modellik olduğu için küçük bıraktım. Ama sizler 50 santim olana kadar burayı ölçün. Şimdi yorumlarda bazen kaç çiçek diye soruyorsunuz. Herkesin örgüsü farklı olduğu için hanımlar bu tarz modellerde açıkçası çok sayı vermek istemiyorum. Daha seyrek örüyorsunuzdur tabanını mesela. O yüzden bir şey demek istemiyorum. Tam 50 santim yapın. Daha sonra arka kısmına geçeceğiz. Burayı 50 santim ördük. Hemen bakın çiçekten aşağıya indim. Arka kısmı ördüm ve ipim burada şimdi.
Buradan zincirler yaparak arka kısmını yapacağım önce. Ben 7 tane çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane çekip başını dolamadan öndeki yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Öndeki yuvaya bakın kapatıyorum bu şekilde. Her defasında 7 tane zincirimi çekeceğim. 6 oldu sanırım. Bir öndeki yuvaya şöyle kapatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kapattık. Evet. Modelin arka kısmını da bu şekilde yaptıktan sonra renklendirmeye geçeceğiz hanımlar. Şimdi dantelimi renklendirmeye başlayacağım hanımlar. Hemen renkli ipimizi alıyoruz elimize. Şöyle bir tane zincirle ilk kutunun içine kapatıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. Bu kutunun içine tam 7 tane trabzan yapacağım hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 taneden sonra 4 tane zincir çekiyorum. Şurada bakın hemen öndeki yuvanın içine başını dolamadan kapatıyorum bu defa. Tekrardan 4 tane zincir, başını doladık. Bu defa öndeki yuvaya yine 7 tane trabzan yapacağım. Burada bir kutuya dolduruyorum, bir kutuya kelebekle geçiyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 4 tane zincir. Bakın hemen öndeki yuvaya başını dolamadan kapattım. Ve yine 4 tane zincir.
Başını dolayıp bu defa trabzanlarla devam ediyorum. Bu arada sanırım başta söylemeyi unuttum. Trabzanlarımın düz kısmından başlıyorum hanımlar. Bakın düz trabzanlarla başladık. Bir trabzan, bir kelebek, böyle 50 santimi devam ettireceksiniz siz. Daha sonra ikinci sıraya geçeceğiz. Evet, bu şekilde devam ettirdim hanımlar. Sonda mesela böyle kaldıysa, eğer kelebekte kaldıysa yine aynı şekilde 4 zincirimi çekip kapatıyorum. 4 zincir daha çekip bakın başını doladım. Şuraya bir tane trabzan battım. Bu şekilde kalacak. Şimdi işimin ters kısmını çeviriyorum. Buraya öncelikle 7 tane zincir çekecektim ama dönüş kısmı olduğu için 10 tane zincir çekiyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başını bir kez doladım ve direkt ilk trabzanımın üzerine batıyorum. Bakın kelebeği atladık bu defa. Direkt trabzanımın üzerine geçtim. Trabzanların üzerine yine tek tek trabzan yapıyorum. Yani 7 tane trabzanım olacak. 2, 3, 4, 5, 6. Burada düğüm çıktı ipimde. Onu arkada bıraktım. 7. 7 tane yapınca araya kelebek giriyor. Kelebeğin olduğu kısma biz 7 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başını dolayıp yine bir sonraki trabzana batacağım hemen. Bakın trabzanla battım tekrar. Kelebeklerin üstüne bu defa hanımlar gördüğünüz gibi yuvalar yaptık yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzanla 7 zincirle devam ediyorum bu kısmı da. İkinci sıramızı da bu şekilde devam ettirdik hanımlar. Şimdi sona geldik. Sonda hemen işimin düz kısmını çeviriyorum ve ilk trabzanımın üzerine batıyorum. Şimdi 5 tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. 2 tanesini bırakıp üçüncüye batıyoruz ve önce bir, sonra 2, sonra 2.
Burada 2 tane ya da 3 zincir çekeceğim. Başını dolayıp 2 tane bırakıp sondakine batıyorum. Yani buradaki trabzanların üzerine 2 tane kutu yaptım hanımlar. Yeniden 3 zincir, başını doladık. Tam ortaya battık. Tekrar 3 zincir, başını doladık. İlk trabzanına battık. 3 zincir. Buradan 2 tane atlayıp üçüncüye battık. Tekrardan 3 zincir. Bakın 2 tane bırakıp üçüncüye atladık. Böylece devam ediyoruz. Kutularımızı boşluklara bu şekilde, trabzanların üzerine bu şekilde yaparak devam edeceğim. Üst kısmına bir sıra daha kutu gideceğim. İlk sıra kutuyu bitirdim hanımlar. Şimdi burada 7 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çeviriyorum. Başını hemen dolayıp trabzanların üzerine bir kez daha trabzan yapıyorum. Böylelikle bir sıra daha kutu yapacağım. Aralar yine 3 tane zincir, başını dolayıp diğer trabzanın üzerine batıyorum. 3 zincir, başını dolayıp diğer trabzanın üzerine batıyorum. Ve böylece ikinci kutuyu da yapıyoruz. Hepsini yaptıktan sonra artık burası havlumuza dikilecek kısmı hanımlar. Burayı tamamlamış oluyoruz. Çiçeklerimize başlayacağız. Evet hanımlar, arka kısmını bitirdik. Böylelikle şimdi sıra geldi çiçeklerimizi yapmaya. Çiçeklerimizi yapmaya başlarken önce renkli ipimi alıyorum elime. Daha sonra işimin, yani şuradaki trabzanlarımın tersini alıyorum hanımlar. Tersinden yuvaları yapacağız. Düz kısmından da sık iğnelerimiz düze gelsin diye. Ters kısmını aldım. Buradaki ilk trabzanına hemen ipimi bağladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp hemen yuvanın içine giriyorum. Önce 2 tanesini, sonra 2 tanesini çektim. Buraya 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını bir kez doladım. Aynı yere battım. Bakın yine 2, 2 de çekiyorum.
Yine 8 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını doladık. Aynı yuvanın içine 2, 2 de çektik. Tekrar 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını bir kez doladık. Aynı yuvanın içine battım. 2, 2 de çektim. Burada hanımlar tepede 3 tane bakın 8'li zincirim var. Burada trabzanla yine ve 7 tane zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradaki son trabzanıma batıyorum, kapatıyorum. Beyazı örerken demiştim bunları hep birleştireceğiz. O yüzden birbirlerine yakın olmaları gerekiyor demiştim hanımlar. Şimdi burada hiçbir şey yapmadan direkt ilk trabzanına girdik. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Burada trabzana batmıştım. Başını dolamadan direkt ilk trabzana batıyorum. Kapatıyorum. Şimdi 7 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başını bir kez dolayıp yuvanın içine batıyorum hanımlar. 2, 2 de çekiyorum. Ve 8 tane zincir çekip başını doladım. Yuvanın içine girip 2, 2 de çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını bir kez doladık. Yuvanın içine girip 2, 2 de çektik. Hep böyle devam edeceğiz. Sonuna kadar havlu kenarımın her defasında trabzanla batıyorum bu orta kısma ve 3 tane olunca şimdi 7 tane zincir çekip 4, 5, 6, 7. Bakın şurada sondaki trabzanımın tepesine batıyorum başını dolamadan ve hemen bir sonraki ilk trabzanına batıyorum başını dolamadan. Evet, model böyle devam ediyor hanımlar. Modelin tersinden başlamıştık, unutmayın. Önce buradaki yuvaları yapacağız hepsini. Daha sonra diğer tarafına geçeceğiz.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi hepsini tamamladım. Şimdi burada hemen düz kısmına geçiyoruz. Trabzanlarımızın düzü. Ve buradaki yuvamın içine giriyorum. Sık iğne yapmaya başlıyorum. Başını dolamadan battık, kapattık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğne yapıyorum ve hemen öndeki yuvanın içine giriyorum. Burada da yine aynı şekilde sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğnemi yapınca 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Diğer yuvaya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz. 4 tane ile devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi hanımlar diğerine geçtim. Yine aynı şekilde 4 tane sık iğne, 4 tane zincir, aynı yuvanın içine 4 tane daha sık iğne, 1, 2, 3, 4. Ve tekrardan bakın şu yanda çekmiş olduğum zincire sık iğne ile iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burayı aslında çok sıkı doldurmayacağım. Diğerine geçtiğim zaman potlama yapmasın diye 7 tane sık iğne ile indim. Diğerine geçtim. Yine 7 tane sık iğne. 3, 4, 5, 6, 7 ve hemen tepedeki şu zincirimin içine girip bu defa çitlekli sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. 4 tane yaptıktan sonra 4 zincir çekip kapatıyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğim. Şimdi hepsini bir ilerleyeyim. Sizler ben başta gösterdim, ona bakarak videoyu isterseniz biraz başa alarak bu şekilde örebilirsiniz. Devam edip hemen geleceğim.
Evet hanımlar, böylelikle modelimi bitirdim. Yorumlara sıkça yazıyorsunuz hem kolay olsun hem güzel olsun diye. Sizler için bugün bu modeli yaptım. Umarım beğenirsiniz. Yapacak herkese şimdiden kolay gelsin hanımlar. Ayrıca Instagram hesabım elişi emek ister. Takip ederseniz sevinirim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.